Arkadaşlar burada bu Roblox erkek kombin. Şimdi arkadaşlar bu kafamdaki nasıl aldım diye soruyorsanız bana gösteriyorum. Arkadaşlar bu arada bu video YouTube'a göndereceğim. Yani siz de haberdar olabileceksiniz. Şimdi oyunumuzun ismi bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu oyuna giriyoruz. Arkadaşlar bu arada ben aldığım için ben de kenarda bir tane bir şey gözükmeyebilir. Buradan geliyoruz oyuna başlar başlamaz. Orada doğduktan sonra burada bir şey var. Ona tıklıyoruz. Buradan Redeem code deyince buradan bu kodu yazıyoruz. Büyük başı. Glimmer yazıyoruz. Glimmer yazıp burada zaten yazıyor. Yine yazayım. Glimmer yazıp arkadaşlar bu arada başı büyük olacak, ben yanlış yazdım. Burada bastıktan sonra burada bir tane size bir şey gösterecek. Gösterdikten sonra oyundan çıkıyorsunuz. Oyundan çıkıyoruz. Oyundan çıktıktan sonra geliyoruz karakterimizi yaptığımız yere. Buradan geliyoruz. Buraya. Buradan buna basıyoruz ve şapkalarınız da bu olacak. Bu bir de oyuna yeni gelmiş arkadaşlar ama bedava şapkalarda görünmüyor. Vallahi bile görünmüyor. Bakın şimdi size kanıtım var. Bakın shop'a geleceğiz. Burada bedava şapkalar dedim ya. Bakın burada yok. Yok, burada yok. Bir de coin'de bunu gizli vermişler herhalde. Bak diğerleri diyeceğim. Bakın şimdi diğerlerine bastıktan sonra bak şimdi alttan geliyor mu? Neyse. Arkadaşlar burada erkek kombinimiz de bitti, onu da söyleyeyim. Şimdi size bir tane kız kombini göstereceğim ama şaka şaka. Ben erkek olduğum için erkek kombinim bitti zaten. Neyse arkadaşlar bugün bu kafamdaki head slime'ı göstermiş oldum nasıl yapacağınızı. Woohoo! Ama biraz komik bir şapka yani. Onu söyleyeyim. Baksanıza. Bakın şimdi. Woohoo! Komik şapka. Neyse. Bakın şimdi size ne yapacağız. Görüşürüz. Bay bay. Videoma beğeni ve like atmayı unutmayın. Bay bay.